Sansür yasası seçimler yaklaştıkça iktidarını kaybedeceğini anlayan sarayın içinde bulunduğu korku ve acizliğin boyutunu göstermektedir.
C H P Yalova İl Teşkilatı on dört Ekim iki bin yirmi iki Cuma günü Cevdet Aydın Parkı'nda Meclis Genel Kurulu'nda kabul edilen sansür yasasını üyelerinin ağızlarına siyah bant yapıştırarak protesto etti. Saray iktidarı Cumhuriyetimizin ilk yüzyılının son yasama yılını bir sansür ve otosansür yasayla açtı diyen C H P Yalova İl Başkanı Mehmet GÜREL yaptığı açıklamada şu ifadelere yer verdi.
Ülkemizde demokrasinin, hukukun, eşitliğin ve özgürlüğün yeniden tesis edileceği iki bin yirmi üç seçimleri yaklaşırken demokratik muhalefeti, basını, sivil toplumu ve halkı susturmaya yönelik yeni bir girişimle karşı karşıyayız. Bu sansür yasasının seçimlere en fazla sekiz ay kaldığı bir dönemde mecliste kabul edilmesi, seçimler yaklaştıkça iktidarını kaybedeceğini anlayan sarayın içinde bulunduğu korku ve acizliğin boyutunu göstermektedir.
Gazeteciliğin ve basın özgürlüğünün altına dinamit koyulduğunu ve yirmi dokuzuncu maddede sınırı ve içeriği belirsiz bir suç tanımı yapıldığını belirten GÜREL sözlerine şu şekilde devam etti.
İktidarın kırk maddelik bu yasayla başta düşünce ve ifade özgürlüğü olmak üzere temel hak ve özgürlüklerin, gazeteciliğin ve basın özgürlüğünün altına son bir dinamit daha koymak istediği açıktır. Yasanın yirmi dokuzuncu maddesiyle halkı yanıltıcı bilgiyi alenen yayma suçu diyerek sınırlarının ve içeriğinin ne olduğu belirsiz yeni bir suç tanımı yapılmaktadır. Aynı zamanda sosyal medyada yapılan eleştiriler dezenformasyon olarak yaftalanabilecektir. Bir yıldan üç yıla kadar hapis cezası getirilen bu muğlak suç tanımının kapsamı saray talimatıyla hareket eden yargı mensuplarının ve iktidar partisi bürokratlarının inisiyatifine bırakılmıştır.
Mehmet GÜREL konuşmasına sansür ve otosansür yasası ile ilgili sorularıyla devam etti.
TÜİK'in açıkladığı enflasyonun gerçeği yansıtmadığını, Türkiye'de gerçek enflasyonun çoktan üç hanelere ulaştığını söyleyen bir sosyal medya kullanıcısı dezenformasyon mu yapmış olacaktır? sekiz buçuk milyon insanımız işsiz. İnsanlar iş arama ümidini kaybediyorlar. İşi olanlar da açlık sınırının altındaki asgari ücretle çalışıyor demek yalan haber yaymak mı sayılacak? Kamu ihalelerinin sözde pazarlık yöntemiyle beşli çetelere adrese teslim verildiğini, halkın sırtından milyarlarca dolarlık yağma yapıldığını ortaya çıkaran gazeteciler suçlu mu sayılacaktır? yüz yirmi sekiz milyar dolar nerede demek kamu barışını bozmak mı olacaktır? Ormanlarımız yanıyor, uçaklar neden kalkmıyor diye sorgulamak bazı savcılar tarafından halkı paniğe sevk etmek mi sayılacaktır? Ülkemizde yıllardır kendi siyasal çıkarları uğruna dezenformasyon yapan, halkı yanıltıcı bilgilere yağan, iktidarın bizzat kendisi ve kontrol altında tuttuğu saraydan yönetilen havuz medyasıdır.
Basın İlan Kurumu'nun yazılı ve dijital medyanın celladı haline geldiğini belirten C H P Yalova İl Başkanı,
Kendi yandaşlarına bol bol ilan verirken muhalif yayın organlarını yok sayan ve adeta basın infaz kurumuna çevrilen basın ilan kurumu gazetelere ve internet haber sitelerine ceza verme yetkisiyle donatılmaktadır. Basın ilan kurumu tıpkı televizyon ve radyonun üzerinde kılıcını sallayan RTÜK gibi yazılı ve dijital medyanın celladı haline gelmektedir. Yasanın yürürlüğe girmesiyle sınırlı kaynaklarıyla gazeteciliği dinamik bir şekilde yaşatma mücadelesi veren yerel yayın organları büyük bir darbe alacaktır.
Dezenformasyonla Mücadele Yasası adı verilen gazetecilik meslek örgütlerinin sansür yasası olarak adlandırdığı yasa karşısında asla boyun eğmeyeceklerini belirten C H P Yalova İl Başkanı Mehmet GÜREL konuşmasını şu cümleleriyle noktaladı.
Cumhuriyet Halk Partisi olarak otoriter saray rejiminin baskı politikalarına, korku iklimini ülkede hakim kılmaya yönelik çırpınışlarına asla boyun eğmeyeceğiz. Saraya buradan sesleniyoruz. Halkı, basını ve basın emekçilerini susturmayı başaramayacaksınız. Çok az kaldı. Cumhuriyetimizin ikinci yüzyılında baskıcı ve otoriter politikalarınızla yok ettiğiniz demokrasiyi ve hukuku ülkemizde mutlaka ve mutlaka yeniden kuracağız. Sansür yasalarınızla gizlemeye çalıştığınız ekonomik buhrana, pahalılığa, yoksulluklara, yolsuzluklara, vurgunlara, servet transferine son vereceğiz. A K P Genel Başkanı bu yasanın çıkışıyla beraber bunları frenleyeceğiz ve gereği de neyse onu yapacağız diyor. Biz de diyoruz ki gerekeni sandıkta halkla hep beraber yapacağız. Geliyor gelmekte olan.